İnsanlık tarihi boyunca zaman kavramı, insanların yaşamlarını düzenleme ve anlamlandırma arayışlarının bir parçası olmuştur. Takvimin icadı, bu çabanın en somut ve önemli göstergelerinden biridir. İnsanlar, doğanın düzenli döngülerini gözlemleyerek zamanın nasıl ölçüleceğini anlamaya çalışmışlardır. Güneşin doğuşu ve batışı, ayın evreleri ve mevsimlerin döngüsü, zamanı ölçmek için kullanılan ilk referans noktaları olmuştur. Takvimlerin ortaya çıkışı, tarımdan dine, ticaretten bilime kadar birçok alanda insan yaşamını derinden etkileyen bir gelişme olmuştur. İlk takvimlerin temeli, gökyüzündeki doğal döngülere dayanıyordu. Güneş ve ayın hareketleri, gün, ay ve yıl kavramlarını oluşturdu. Özellikle ayın evreleri, gece gökyüzünde kolayca gözlemlenebilir bir döngü sağladığından, ilk takvimlerin büyük bir kısmı ay döngüsüne dayanıyordu. Ancak tarım toplumlarının ortaya çıkışıyla birlikte, mevsimlerin düzenli takibi önem kazandı. Güneşin yıllık hareketleri, ekim, hasat ve diğer tarımsal faaliyetlerin düzenlenmesi için daha güvenilir bir ölçüm aracı haline geldi. Bu nedenle güneş yılına dayalı takvimler giderek daha yaygın hale geldi. Mısır, insanlık tarihindeki en eski takvim sistemlerinden birini geliştiren uygarlıklardan biriydi. Nil Nehri'nin taşkın döngüleri, Mısırlıların güneş yılı kavramını anlamalarına yardımcı oldu. Taşkınlar, tarım için kritik bir öneme sahipti ve bu döngülerin öngörülmesi, tarımsal faaliyetlerin zamanlanmasını sağlıyordu. Mısırlılar, üç yüz altmış beş günlük bir güneş takvimi geliştirdiler. Bu takvim, on iki aya bölünmüş ve her ay otuz gün sürüyordu. Geriye kalan beş gün ise kutsal günler olarak yılın sonuna ekleniyordu. Bu sistem, modern güneş takvimlerinin temelini atan bir yenilik olarak kabul edilir.
Mezopotamya'da Sümerler ve Babilliler, ayın hareketlerine dayalı takvimler geliştirdiler. Ay döngüsüne dayalı takvimler, on iki aydan oluşuyordu. Ancak bir ay, yaklaşık yirmi dokuz virgül beş gün sürdüğünden, güneş yılıyla tam olarak örtüşmüyordu. Bu uyumsuzluğu dengelemek için bazen bir yılın içine ekstra bir ay ekleniyordu. Bu takvim sistemi, ayın evrelerini düzenli olarak takip eden bir toplumun astronomi bilgilerini ve hesaplama yeteneklerini göstermesi açısından önemlidir. Ayrıca Mezopotamyalılar ayın hareketlerini yalnızca zamanı ölçmek için değil, aynı zamanda dini ritüellerin ve bayramların zamanlaması için de kullandılar. Maya uygarlığı, zamanın ölçülmesinde son derece karmaşık bir sistem geliştirmiştir. Maya takvimi, Tzolkin adı verilen iki yüz altmış günlük ritüel takvim ve Haab adı verilen üç yüz altmış beş günlük güneş takviminden oluşuyordu. Ayrıca uzun sayım takvimi adı verilen bir sistemle binlerce yıllık tarihsel olaylar kaydediliyordu. Maya astronomları Güneş, Ay, Venüs ve diğer gezegenlerin hareketlerini son derece hassas bir şekilde gözlemlediler ve bu bilgiler takvimlerine entegre edildi. Maya takvimi, hem astronomik hem de ritüel etkinliklerin zamanlaması için kullanıldı ve Maya kültürünün dini ve bilimsel hayatında önemli bir rol oynadı. Çin uygarlığında ise takvim, hem ay hem de güneş döngülerine dayanan bir lunisolar sistemdi. Geleneksel Çin takvimi, her biri ayın evrelerine uygun olarak yaklaşık yirmi dokuz virgül beş gün süren on iki ay içeriyordu. Ancak, güneş yılı ile uyumu sağlamak için her birkaç yılda bir artık ay ekleniyordu. Bu sistem, tarım faaliyetlerini düzenlemek ve geleneksel festivallerin zamanını belirlemek için kullanıldı. Çin takvimi, aynı zamanda hayvan döngüsüne dayalı on iki yıllık bir sistemle de bilinir. Bu döngü, kültürel ve sembolik bir öneme sahiptir. Roma İmparatorluğu'nda takvim, siyasi ve sosyal düzenin ayrılmaz bir parçası haline geldi. Milattan önce kırk beş yılında Jules Caesar, Julian takvimini başlatarak üç yüz altmış beş günlük bir yıl ve dört yılda bir eklenen artık yıl sistemi getirdi. Ancak Julian takvimi, yılda yaklaşık on bir dakikalık bir sapmaya neden oldu ve bu, yüzyıllar boyunca birikerek mevsimlerin takvimle uyumsuz hale gelmesine yol açtı. Bu sorunu çözmek için Papa on üçüncü Gregory, bin beş yüz seksen iki yılında Gregoryen takvimini tanıttı.
Gregoryentakvimi, Gülyen takviminin hatalarını düzeltti ve bugün dünya genelinde kullanılan modern takvimin temelini oluşturdu. Takvimlerin icadı, sadece zamanı ölçmekle sınırlı kalmadı. Aynı zamanda toplumsal organizasyonlar, dini ritüeller ve bilimsel çalışmalar için bir çerçeve sundu. İnsanlar, takvimler sayesinde ekim ve hasat dönemlerini planlayarak tarımsal üretkenliği artırdılar. Dini bayramlar ve festivaller takvimler sayesinde düzenli bir şekilde kutlanmaya başlandı. Ayrıca takvimlerin geliştirilmesi, astronomi ve matematik gibi bilimlerin ilerlemesine önemli katkılar sağladı. İnsanlar, takvimleri kullanarak geçmişteki olayları kaydedebildi ve gelecekteki olayları öngörebildi. Takvimlerin icadı, insanlık tarihindeki en temel buluşlardan biri olarak medeniyetlerin gelişiminde kilit bir rol oynadı. Bugün kullandığımız modern takvim sistemleri, binlerce yıl boyunca biriken gözlemler, deneyimler ve hesaplamalar sonucunda ortaya çıktı. Bu, insanın zamanı anlamaya ve kontrol etmeye yönelik bitmek bilmeyen çabasının bir kanıtıdır.
Hayat devam etmektedir. Zaman hızla geçmektedir.